Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ve ben Furkan'la Worms Reloaded oynuyoruz.
Merhaba. Hello.
Hoş geldin. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Ready. Set.
Ready mi?
Go.
Go. Start. Neden Worms? Oha.
Korktum lan.
Worms'un sesini nereden kısacağım?
Bilmiyorum. Heh, böyle doğru düzgün bir şey.
Bir dakika, dünyayı da değiştirelim.
Worms'u oynamayalı bayağı oldu ya. Daha ilk videolarımda oynuyordum.
Aynen aynen. Ha, bu güzel. Ama şey, oha, ne farklı şeyler gelmiş lan.
Bu var mıydı lan?
Yoktu, bu vardı.
Belki de vardır da biz yeni görüyoruz. Bu vardı.
Ha, bu efsane, bunda oynayacağız.
<laughs> Olaylar hep bunda oldu zaten. Köprüye fall.
Ben oyunu aşağı alsam şey olur mu? Diyeceğim.
Aa, ben de gene aynı sorun.
Ha, tam buradan var.
20 FPS.
Tamam. Audio. Müzik.
Ben tuşları unuttum yalnız. Enter'la zıplıyorduk.
Enter'la hep karıştırırım.
Ha.
Bir dakika, şunu bir daha ayarlayayım.
Nasıl çıkaracağımızı buldum.
Help option audio.
Bir dakika, ben kırmızı mıyım mavi mi? Kırmızı değilim, maviyim.
Sen mavisin hacı. Bir dakika.
Akatavada.
Ha, geldi. Kim oynuyor hacı? Sen oynuyorsun değil mi?
Evet, bir boka yaramadı. Oh, mayın bir de üstüme gelirse var ya.
Hoppa.
Oh, tamam kurtardım, iyi.
Hadi be, geliyordu.
Yok oğlum. Gerçi altımdaki yumurta çatlamış, onun farkında değilim.
Yani.
Gene de canını azaltmışım lan.
Nasıl oynuyorduk lan? Neydi zıplama? Enter mı?
Hı hı. Enter iki kere bas şu an.
Allah. Ya oğlum ya.
<laughs> Oğlum Enter iki kere basınca arkaya zıplıyor aslında.
Oğlum oynamayı unutmuşum. Ha, bu arada biz niye Worms çekiyoruz? Onu bir açıklayalım.
Aynen.
Neden Worms çekiyorum? Nasıl diyeyim? Ben artık bilgisayara fazla oturamıyorum sınavlardan dolayı, sınav 3 son sınavlar. Fazla oturamıyorum. Hafta sonu işte bugün <laughs> bu güzeldi.
What?
Bugün cumartesi, yarın da gidebilir.
O kadar aşağı indirdim.
Bilmiyorum, bakalım.
Bir de anısı var yani Worms'ün.
Hayırlısı. Worms'un çok güzel işte şeyleri var bizde.
<laughs> Aynen.
Oo, güzeldi acı, kabul et.
Benim ilk edit kasmam bu videolarda olmuştu Worms'te.
<laughs> Aynen öyle.
I believe.
I believe I can.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Burak yorum falan atmıştı ya, harikaydı. Ne oluyor lan?
Güzel günlerdi hacı.
Kendi gülüşümden korktum.
He, ben ne diyordum oğlum en son? Diyorum işte video fazla gelmeyecek işte, Minecraft falan o kadar şey yapamayacağım. O yüzden biz de ara sıra küçük böyle minik oyunlar çekelim dedik. Aklımıza Worms geldi. <clears throat>
Aynen.
Tamam olur dedik, o zaman güzel olur dedik. Yapak dedik. Çekeriz dedik.
Nereye teleportlansam diyorum. The best. <laughs> En güzel yere teleportlan.
Yani.
Bir saniye kala ya.
Alert.
<laughs> Oğlum o ses
<laughs>
If only everything in life was as reliable as boredom.
çıksa şu an var ya keşke. Alert. En sevdiğimiz şey.
Ha.
Just what the doctor ordered.
İnşallah yapsam.
Just what the doctor ordered.
Q'ya basınca nasıl şey geliyor? Ha buradan. Ha, ne alsam ne etsem?
Q ne alaka lan? Ne oluyordu Q'ya basınca?
Bir şey olmuyordu. Lan ne oluyor?
Şu an bir şey yapmıyoruz.
Oyuna nasıl geri döneceğim? Ha böyle.
<laughs>
15 seconds is never enough.
Şöyle. Ohohoho.
Oy oy oy.
Bu arada aramızda birkaç saniye fark var. O yüzden Furkan şey yapıyor. Sonradan tepki veriyor.
Aynen. O aynı şey Furkan için <laughs> diğer, yani benim için de geçerli.
Önceden hep Furkan yenerdi beni ya.
Hani ben yaptığımda yarım saat sonra Furkan'a gidiyor. Oyunla ilgili iğrenç bir şey.
Ne oyunu, ne ölürdüm ben. Her zaman ölürdüm. Her videoda ölürdüm.
He. Şu an hayvan gibi rüzgar var. Şöyle yapsam geri dönme şansı zor. Emergenci de yok. <laughs> Emergenci. Teleport.
Emergenci.
Teleport hadi öyle diyorum.
Geçen gün gidiyorum, emergenci geldi. <laughs>
Bitches.
Hadi oynasana.
<laughs> Harika harika bir yere vurdum.
Oha.
If only everything in life was as reliable as boredom.
İşte o burun çok saçma geliyordu orada. Orayı alayım dedim.
Değil mi? Güzel oldu.
Estetik yaptım. Bak. <laughs> Estetik.
Ha, ben burada mıyım? Şöyle
Sir, the
Kanka.
yapsam.
only knighthood worthy in a game of worms.
Sağa doğru git. Sağa doğru. O kırmızı şey sana can veriyor.
Ha ha ha.
<laughs> Oğlum o can lan bilmiyor mu? <laughs>
Oo.
O yerime girdim ben. Yuvama döndüm.
You'll regret that.
<laughs> What? Duydun mu?
Güldü hacı. Yani ne bekleyebilir?
Aha minigun. Oğlum benim kendi minigunum bana vurmuştu lan. Manyak şeyler.
Evet.
Burada daha çok düşman var. Da nereye dikeyim? Neyse boşver, sonra dikerim. Ben şimdi bozukamı alıp sana da alacağım. Gene vuramayacağım bence.
Lan telefona şey geliyor.
What? Oha!
Ne oluyor? Ha. Güzel oldu.
<laughs> Oğlum ya niye bu kadar balsızım şu an? <laughs> Normalde ben alırım hep.
Hacı bu el benim olacak. De şuradaki
Say hi, just what the doctor
teleporter.
Teleport.
ordered.
<laughs> Teleporter hacı.
Emergency teleport. Oğlum o en kötüsü ya.
<laughs>
O en kötü yerlere ışınlatıyor seni. Ha güzel. İkinizi aynı anda alacağım. Yalnız oraya bir bazuka fırlatsam var ya, ikiniz de suya düşersiniz.
15 seconds is never enough.
Aynen ha. Niye öyle vermiş yaptım ki?
Süper. Kanka the best, çok güzel bir fikir yani. Oo bir de bu. Tamam hoş.
Hangisi? Ha. Hoppa.
Kesin burada da bir bok olur, ben yanlış yöne vururum. Bak bayağı aşağı indireceğim imleçi. Heh.
Kubu bu ne ya? Al işte gitti, nereye vurdu şimdi geri zekalı.
Kapama.
Al bir de oradan çıkamadın.
Abi mükemmel.
Oh çok güzel.
If only everything in life was
Mükemmelsin hacı.
Aynen.
as reliable as boredom.
Mükemmel bir yere geldi.
Hı, ben de. Şöyle yapsam, biraz da şöyle.
Just what the doctor ordered.
Şöyle ya da şunu alacağım.
Ha, havaya mı sıkmayı düşünüyorsun? Çok güzel.
Fire! Burning things since the dawn of time.
Oo,
Biraz canı gitti.
12.
O da iyi bir şey.
O da bir şey. <laughs> Senin hiç gitmedi. Oh süper, mükemmel yerlere çıkarıyorsun vallahi beni. Çok güzel, buradan iş yapabiliyorum zaten.
A come in a big bird.
Ne diyorsun lan? Ne dedi lan bu?
Kamina Peppa.
A get a move on.
Hacı götsün.
Yow!
Ne oluyor? E bu neydi?
Acıdı.
<laughs> Kanka bu neydi?
Fartogas! For times when you want to be left alone.
30 can kazandın.
Oo. Yeah.
Bu neydi lan?
<laughs> Kanka çok teşekkür ederim.
Ben hiçbir şey anlamadım. Yıldırım çaktırdım ölmesi için adam 30 can kazandı ya.
Say hi! Just what the doctor
Böyle bir şey mi var?
Teşekkür ederim kanka.
Ben böyle bir şey hayatımda görmedim.
Oh.
Oy ağzıma çaktın ha.
Çok böyle gelişine bir koymuşum la iyi.
İyice öldüm var ya.
<laughs>
Hiç. Bugün LoL'de de çok kötüyüm ya.
Hacı sen her şeyde kötüsün.
<laughs> Çok ciddi oldum.
Hoppa. Hep ben karıştırdım zıplamaya.
O güzel. Aynen. Vuracağım derken zıplayan tek insan.
Hatta bir keresinde Enter'la zıplamanın yerini değiştirmeyi değiştirdim.
Bu ne abi, bu ne? Rüzgarını. Hayat bana küsmüş.
Mükemmelsin hacı.
Kanka mükemmel bir yerdeyim ve süper atmadım mı? <laughs> Oğlum anca bu kadar kazma olur. Dünyada delikler açmaktan başka işe yaramıyor.
Haydi bakalım. Kanka bir taneni göndereyim artık. O uzun durdu biliyor musun?
The only knighthood worthy in a game of worms.
Hayır. Ne ne ne.
Lan oğlum ya.
O 20. Güzel.
Tüh.
Güzel.
Just you wait!
18 can kaldı lan. Yaşama tutunmaya çalışıyorum. O ikisi hala orada hareket etmedi ve ben hala vuramıyorum. <laughs> Hadi artık şunu vur.
Hacı ilerle biraz daha ilerle.
Lan senin 5 can. Lan. Lan.
For times when you want to be left alone.
Abi bu nasıl bir şans ya?
Abi bir gidip banyo. Bak. Tek çare banyo.
İstemiyorum. <laughs> Ha.
<laughs>
Bir de daha dün akşam yani.
Say hi! Just what the doctor
Ne?
Daha dün akşam banyo.
ordered.
Oğlum bir de bak.
Oh.
<laughs> Salak.
<laughs> Ne oldu lan?
Blade Masters, always there to stab you in the back.
Salak. Nasıl becerdin lan?
Hacı ben space'e bastım vurdu.
<laughs> Oğlum bilerek yaptın lan.
Ya bak gene karıştırdı.
Oh, yes, sir.
Yok bence bilerek yaptın. Biraz eşitlensin diye olabilir.
Yok hacı ya. Seninle ne eşitleneceğim lan?
<laughs>
<laughs>
Seni suyun dibine gömeyim mi?
Göm hacı.
Ne oldu?
If only everything
Geliyor geliyor.
Ne oldu lan?
in life was as reliable as boredom.
Hiçbir şey olmadı.
Kanka başımda dumanlar.
<laughs> Ben yeni anladım.
<laughs> Kafam azıcık dumanlı.
Anne kafamda yıldırım çakıyor.
Just what the doctor ordered.
Anne kafam yanıyor. Sen de kafanı sallıyorsun ha.
Fire! Burning things since the dawn of time.
Senin hep attığın doğru yere tutuyor. Ben niye?
Yo hacı tutmadı.
Yo vurdu gene de.
Just you wait!
Ben sana vurdum. Bazukayla vurdum. 5 canın gitti.
<clears throat>
Ve sana 30 can kazandırdım. Bu nasıl bir şeydir ya?
Come in, a big bug!
Dünya.
Ha bu arada bir şey daha diyeyim. Hani biz böyle oyunlar çekemeyeceğiz yani Minecraft falan o kadar uzun falan. Böyle mini oyunlar çekeceğiz ya.
<gasps> Hayır, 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 hayır.
Aa!
Ya.
Geldim.
Oo yukarı çıktım. Güzel, istediğim buydu.
Oo kanka hoş geldin. Videodayız biz de.
Ne videosu lan?
Kanka video çekiyorduk. <laughs>
He, 15 dakika sonra gelirim dedin ya, o yüzden video çekiyorum.
Videoya oğlum biz de senin videonu yaptıydık la.
Aa harbi lan.
Say hi! Just what the doctor ordered.
Nasıl ya?
Hexit videonu yaptıydık hacı.
Ha.
Fire! Burning things since the
Ben değil yani.
He.
dawn of...
<clears throat>
Oof!
Bu arada bir şey daha diyeyim.
Huge damage! The definition of brilliance!
Böyle minik oyunlar söyleyin bize ya.
Sayonara!
Aynen, flash oyunlar bile olabilir ya, o derece.
Aynen. Ya böyle iki kişilik falan.
Minik oyunlar mı?
Ha hacı küçük
WORM
Kanka var ya.
oyunlar.
Turtles. On time, on budget, on your head.
Sene 2005.
<laughs> Oğlum lan.
<laughs> Şey vardı kanka ya, çok güzel.
Kral oyunda.
Oh, yes, sir!
Yok yok, kral oyun değil ya.
Ateş ve su.
<laughs> Oo ateş kız ve şey, ateş oğlan ve su kız. Öyle bir şeydi. Saçma bir şeydi.
Hep.
Güzel bir oyun vardı hakikaten bak. Neydi? Midnight Club mıydı? Neydi ya o oyun ismi?
Ne?
There's a bomb.
Midnight Club.
İyi vurdum lan.
Best things come to worms that wait.
Evet evet, Midnight Club'mış kanka.
O ne ya? İlk defa duyuyorum senden.
Aynen ben görsem hatırlarım belki.
Çok eski bir oyun işte. PlayStation 2 versiyonu vardı. Bir de bizim sınıfta bir arkadaşta vardı bu.
Say, sir, the only nightmare worthy in a game of worms.
O arkadaş bana vermişti de benim bilgisayar kaldırmayıp çöktüydü ya.
Oha.
Oha, PlayStation oyununu bilgisayarını kaldırdım.
Vallahi o zamanın oyunuydu işte.
Kaboom grenades! The only grenades worth shelling out for.
Format attıydık bilgisayarı. Windows XP'ydi bilgisayar benim.
Oha.
Vay.
Vuramadım la bu arada seni.
Ne oynuyordunuz lan? Anlamadım.
Worms.
Worms hacı.
Ne?
Worms.
Oh, yes, sir!
Uzun zamandan sonra. Ta Oğuz yoktu o zaman.
<laughs>
Ya daha doğrusu tanımıyordu beni.
He.
Oh, yes, sir!
O nasıl bir oyun lan?
Worms hacı.
Deprem bitches.
Worms Reloaded. Bak git bak. Güzel oyundur kendileri.
Tamam bakın.
Get a move on!
Çıkayım mı, ne yapayım ben?
Yo hacı işte takıl kafana göre ya. <laughs>
Lan kendimi suya attım.
<laughs> Oha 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 oha.
Beyler şey vardı, şey biliyor musun?
Kendi 100 canlık şeyimi suya attım yanlışlıkla.
Avorter.
Ha.
50% damage, 100% remorse.
The Punisher vardı, biliyor musun sen? Hiç oynadın mı onu?
Ha, duydum da
Ha?
Punisher mı?
oynamadım ben.
The Punisher, evet.
Evet gördüm.
Reinforcements have arrived.
Ya çok manyak bir oyundu. Ben işte o eski bilgisayarda onu oynuyordum.
Çok deli bir şey o ya.
Biraz çok manyak bir şey ya.
Adamı...
Böyle garip garip işkenceler falan var.
Aynen.
Say hi, because serve the only knighthood worthy in the game of worms.
Kanka şey Furkan,
He.
hangi Furkan?
Yo hacı benimdir diyor.
<laughs> Oğuzhan olan.
Ha.
O en zor soru.
<laughs> Şey diyecektim. Oyunda acayip işkenceler var. Bir tane bölüm var oyunda kanka.
Hermaphrodites cannot reach.
Adamın kafasına o şey böyle matkap gibi bir şey sokuyorsun lan.
Nothing says farewell better than a goodbye.
Oha.
Be Furkan göremedim, nasıl kendini öldürdün lan?
Beynine. Ama grafikleri kötüydü işte.
Hello?
Ha.
I come in a big bird.
Bu arada ben ne yaptım hacı?
Sen nasıl kendini öldürmeyi becerdin? Aynen ben de görmedim.
Değil mi?
Nasıl kendini öldürdün?
<laughs> Hacı senin üzerine bombayla tıkladım.
A yes, sir.
Sonra dedim ha ben bunu öldürürüm. Sonra space'e bastım.
Beyler bir dakika, çişim geldi, bekleyin.
Check mark. First cover every time.
Ne koyayım? <laughs>
<laughs> Bekleyin oğlum.
Oof. Yow! Yow!
Yaktın beni be Furkan.
Oof!
<laughs> Yaktın beni be Furkan.
Öldü la adam.
50% damage, 100% remorse.
Ölme lan. Ölmedi oh.
Geber. Benim canım 22, sizin toplam canınız 40'larda bir şey.
Hacı artık bu işi bitirmenin vakti geldi biliyorsun değil mi?
Hayır. Yanımda da patlayıcı var bak, ne zeki insanım. Oğuz çıktı mı?
Çıkmıştır.
Çıkmaz abi. Hayır.
Hacı bitti bu iş.
Kanka o ne?
Mad, get revenge.
Oha 40 40 50 falan vurdun. Ne yaptın? Bir de mayına düşürdün. 73 <laughs> oha.
Must annoy you.
Yeah!
Bir maç daha atalım.
Kaç dakika oldu bak bakalım.
Bilmiyorum, bende görünmüyor.
Hadi ya.
Victory! The winner's choice.
Ben kazandım.
Eskiden görünüyordu. Eskiden görünüyordu. Kaç dakika oldu bilmiyorum. Ama burada keselim ya gene de. Uzun videolu. Bir tane böyle olsun. Hemen devam edelim ikinci.